Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu benim ilk böyle canlı anlatışım olacak sizlere. Şimdi bugün olgunlaşmış muzlarımızı, böyle kararmış muzlarımızı nasıl değerlendirebileceğimizi, bunlarla nasıl güzel bir tarif çıkarabileceğimizi anlatacağım. Ve bu herkesin derdi olmaya başladı. Kararmış muzlarımızı ne şekilde değerlendireceğiz, hangi tariflerimize yakışır? Ben bugün sizlere bunlarla çok güzel bir kek tarifi vereceğim. Öncelikle sizlere malzemelerimi saymak istiyorum. Fakat bunun püf noktası şu. Kesinlikle zaten mikser kullanmayacağız. Çatal yardımıyla bu tarifi tamamlayacağız. Fakat püf noktasını şu, şu şekilde söylemem gerekirse, bütün malzemelerimizi muzlarımız da dahil olmak üzere oda sıcaklığında kullanmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Yerli muzsa eğer üç adet olgun muz alabiliriz ama ben iki tane tercih ediyorum şu anda. iki su bardağı unumuzu alıyoruz. bir su bardağı toz şeker kullanıyoruz. bir su bardağından biraz daha az bir şeker kullanabiliriz. Daha sonrasında iki adet yumurta alıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ kullanacağız. Yine homojen kıvamımızı gördüğümüz zaman bundan birazcık daha az kullanabiliriz. Yarım su bardağı yine oda sıcaklığında olmasına dikkat edeceğimiz sütümüzü kullanacağız. Bir çay bardağına yakın tarçın koyabiliriz. Fakat ben tarçını çok fazla sevmediğim için tarçın kullanmayacağım. Yarım paket kabartma tozu kullanacağım. Bir paket vanilya kullanacağım. Bir tatlı kaşığı tahin koymak istiyorum. Tahin çok güzel bir lezzet verecek muzlu kekime. Bir tatlı kaşığı da fındık ezmesi kullanacağım. Ben Fisko Birliği'nin fındık ezme, ezmesini çok fazla seviyorum. Ama siz daha çifte kavrulmuş, e, belki de şekersiz fındık ezmelerini tercih edebilirsiniz. Bunun dışında içerisine e, çikolata ekleyebiliriz, yulaf ekleyebiliriz, ceviz ekleyebiliriz ve fındık ekleyebiliriz. Dediğim gibi püf noktası sadece bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olması gerektiği. E, fırınımı şimdi önceden ısıtılmış yüz altmış yüz yetmiş dereceye ayarlıyorum. elli dakika pişecek. Öncelikle e, muzlarımızı, duydunuz zilin sesini. <laughs> Muzlarımızı e, bu şekilde dilimliyorum. Gidip böyle en olgununu bulmaya çalışabilirsiniz ya da böyle bir beş altı gün buzdolabında zaten kararacaktır. Bunların hepsini şu anda bunun kabımın içerisine atıyorum. Mikser kesinlikle kullanmayacağız. O yüzden çok çok kolay bir tarif olacak bizim için. Ee, bu şekilde e, ezmeye başlıyorum bütün muzlarımızı. Biraz püre haline getirdim aslında. Birazcık topaklı bir şekilde kalabilir. Şimdi içerisine ben yumurtamı ekleyeceğim. Dediğim gibi öncelikle e, homojen bir e, kıvam elde etmeye çalışacağız.
Bu şekilde karıştırıyorum. Çatal yardımıyla birazcık çırpıyorum aslında. Şimdi sıvı yağı ekliyorum. Ee, birazcık kalabilir. Bu homojen kıvama göre şekillenecek. Ee, sütümü de aynı şekilde ekliyorum ve birazcık bırakıyorum aslında. Karıştıracağım ve ona göre ilerleyeceğim. Birazcık daha koyabilir miyim, koyamaz mıyım diye. Bir tatlı kaşığı fındık ezmemi ve bir tatlı kaşığı aynı şekilde tahinimi koyuyorum. Birazcık bastırarak ilerlersek fındık ezmemizi daha güzel karışacaktır. Şimdi diğer e, yumurtamı da kırıyorum. Ve ben daha demin e, kalan sıvı yağı ve sütü de ekledim. Çünkü daha e, toz şekeri ve unu eklemeden homojen bir kıvam olmadı. Aslında daha bir e, katılaşmaya başlamıştı. Daha sıvı olması için kontrollü davranmamız gerekiyor. Bunu da iyice böyle güzelce karıştırıyoruz. Şimdi bir paket vanilyamızı koyuyoruz içerisine. Ve yarım paket kabartma tozumuzu koyuyoruz. Ben bu kabartma tozlarını yarısını kullandığım zaman hiçbir şekilde atmıyorum. Çünkü elbet bir tarif için işe yarıyorlar. Şimdi benim şöyle birazcık daha normal çay bardaklarının boyutundan bir tık daha büyük çay bardağım var. Ben şeker de çok fazla sevmediğim için birazcık da sağlıklı olsun diye bu kadarını koyacağım içerisine. Hatta birazcık daha az koyabilirim. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonrasında da unumu ekleyeceğim içerisine. E, unumu bir elek yardımıyla e, içerisine koyacağım. Çünkü topaklar kalmasın istiyorum. Ve daha böyle puf puf bir kek e, elde edebilmek için elek çok işe yarıyor. Şimdi eleğimi aldım. Ben bir su bardağı eklemiştim unumdan zaten. Bir su bardağı daha ekliyorum ve şu şekilde içerisine unumu döküyorum. Bakın böyle topaklar ve taşlar kalıyor unun içerisinde olan. Bunu istemiyoruz tabii ki. Bunu da çok güzel bir şekilde çatal yardımıyla çırpmaya devam ediyoruz ve daha sonra kek kalıbımıza dökeceğiz. Böyle bir silikon kek kalıbı kullanmayı tercih ediyorum ama isterseniz siz kek kalıplarınızı yağlayıp üzerine birazcık un serperekten de dökebilirsiniz. Bu arada e, siz sever misiniz bilmiyorum ama ben böyle e, çiğ olarak tadına bakmaya bayılırım. Ve gerçekten de karışımın inanılmaz bir tadı olmuş arkadaşlar. Şimdi üzerine biraz böyle yulaf serpiyorum. Siz bu raddede şey de yapabilirsiniz. Çikolata da koyabilirsiniz. Yani fındık da koyabilirsiniz. Ne isterseniz koyabilirsiniz. Çok böyle bereketli bir tarif gerçekten. E, ceviz koyacağım ben bir de. Sonra üzerine kalan karışımı koyup e, fırına göndereceğim. Evet, ben cevizleri koymaya başladım. Böyle irili ufaklı nasıl istiyorsanız cevizlerinizi koyabilirsiniz. Bence ne kadar yoğun o kadar iyi diye düşünüyorum. Ceviz çok severim çünkü. Her tarife de gerçekten çok yakıştırırım. Ve üzerine kalan karışımımı da ekledikten sonra tarifim pişmeye hazır bir hal alacak. Evet, şimdi kalan karışımımı da kekimin Üzerine bu şekilde döküyorum. Üzerine tam böyle kapatabileceğimiz şekilde dökmemiz gerekiyor. Evet, şimdi sadece üzerine yulaf dökmek istiyorum ben. Ceviz koymayacağım. Belki cevizler de çünkü çabuk kararabilir. Benim fırınım birazcık sorunlu. Kendisiyle çok fazla anlaşamıyoruz. Beni bir iki sene önce kendisi zorlamaya başladı. Bu yüzden sadece yulafla devam etmek istedim. Tamamıyla bu şekilde kapatacağım yulafla üzerine. Ve daha sonrasında da fırına vereceğim. Gerçekten inanılmaz güzel ve hafif bir tarif oldu. Ben birazcık da şeker oranını düşük tuttuğum için ve ben bunları tek kişi olarak yiyorum. Hala nasıl bu karantina döneminde kilo almadım bilmiyorum ama gerçekten çok güzel oldu. Bence şu anda yeterli. Şimdi kekimi fırına verebilirim.